Soralım Emre.
Evet Hilal, bu yıl kış lastiği uygulamasında bir değişikliğe gidildi. Meteorolojik bir beklenti sonrasında bu yıl 1 Aralık'ta değil 25 Kasım'a çekildi. Yani artık bugün son gün ticari araçlar için, yani taksi, minibüs gibi taşımacılık yapan ticari araçlar. Ve eğer kış lastiklerini takmazlarsa ne kadar ceza ödeyecekler? 2568 lira. Biz peki şu an neredeyiz? Dediğim gibi otolastikçideyiz. Yanımızda da Bülent Ekici var, otolastik temsilcisi. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Şu anda randevular ne durumda?
Çok yoğun, inanılmaz yoğun. Özellikle ticari gruplar çok baskı yapıyorlar. Biz de onlara iş vermek için, yani elimizden gelen her hizmeti vermek için çalışıyoruz. Bayağı bir yoğunluk var. Geçen hafta uyuyorduk. Bu herkes bu haftaya sıkıştırdı. İnşallah herkesin işini çözmeye çalışıyoruz.
Peki bir kış lastikleri üzerinde yaz lastikle olan aralarındaki farkı bir anlatalım mı?
Şimdi bu kış lastiği içindeki kılcal kanallardan dolayı yola tutulması ve yolu kazılmasından dolayı sizi yoldan kurtarır. Bunun için kar lastiği takmak lazım. Yani kış lastiği takmak lazım. Bu kış lastiğidir. İsterseniz size yaz lastiğini de göstereyim. Bu da yaz lastiği. Bakın burada da hiç diş yok, kanal yoktur. Bu sadece düz bir lastik. Bu yağmurlu ve kuru havalarda çok başarılı. O sadece karda başarılı.
Soğuk havada sertleşiyor değil mi?
Sertleşiyor. O eksi 7 derece ve altına düştükten sonra size performans veriyor. Eksi 40 dereceye kadar donmuyor kış lastiği. Kış lastiğinin en önemli özelliği bu.
Yani zorunluluk sadece ticari araçlar için geçerli. Ancak normal kişiler için de kesinlikle kış lastiği tavsiye ediliyor zaten.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Çünkü insanlar yolda kalmasının en büyük sebebi kış lastiğinin olmamasından dolayı. Kış lastiksiz çıkıyor yola, kar yağan ne zaman yağacağını bilmediği için yolda kalıyor. Bu sefer de trafik oluyor. İnsanlar yollarda zorluk çekiyorlar.
Çok teşekkür ederiz. Hatta bu konuya da bir örnek vereyim. Geçtiğimiz hafta sonu biz de Kuzey Marmara Otoyolu'ndaydık. Yani Kocaeli ile İstanbul arasında bir mevkideydik ve o sağanak kar yağışı sonrasında yaz lastiği olan sürücülerin yaklaşık 4 santimetre kalınlığındaki karda ilerleyemediğini görmüştük. Ancak kış lastiği olan sürücülerin rahatlıkla yoluna devam ettiklerini de görmüştük diyelim ve artık bugün son gün olduğunu da hatırlatarak sözü tekrar size bırakalım.
EMRE TİMURR, teşekkür ediyoruz sana da değerli konu.